Bu etkinlik atık üzerine, çöp üzerine bir uyarı niteliğinde, bir tepki niteliğindeki bir çalışma, bir performans. Daha önce de yaptığım, işte diğer çalışmalar doğrultusunda o bağlamda gerçekleştirdiğim bir başka çalışma. Burada atıklardan, günlük kullandığımız, özellikle düşünmeden biraz da bencilce harcayıp kullandığımız, attığımız ve gittikçe çöp dağlarının oluştuğu bir dünyada Bunu bir uyarı mahiyeti olarak, sanatçı olarak kendime görebildiğim için kendi dilimde, yani sanat dilinde, mesleğim anlamında kendi dilimde bir söylem, bir ifade biçimi, bir tepki. Atık konusunda fazla duyarlılık yok. Evet, çünkü düşünmeden rastgele harcıyoruz. Harcanan ve tüketilen her şey atığa dönüşüyor. Atığa dönüşen şeyler de dünyayı yok etmeye başlıyor. Buna dikkat çekme amaçlı yaptığım bir çalışma. Çünkü burada da atıklar, çöpler hepsi bir arada. Yani kimisi denizden çıkmıştır, kimisi evden atılmıştır. Kimisi yaşadığımız ortamda üretilen atıklardır, çöplerdir. Bunlar doğayı yok ediyor. Doğanın yok olması demek sadece bizim geleceğimiz açısından değil, özellikle çocuklarımızın geleceği açısından önem arz ediyor. Yani çocuklarımızın geleceğini ve insanlığın geleceğini, özellikle de çocuklarımızın geleceğini yok ettiğimiz bir duruma dikkat çekmek istedim. Özellikle şiddet, terör gibi, yani kadına şiddet, doğaya şiddet, insana şiddet, çocuğa şiddet ve terör gibi bu bağlamda gerçekleştirdiğim performanslardan biri, ama bu devam edecek tabii. Oluşturduğum kuyruk tabii ki aslında bir canavar kuyruğu gibi de düşünebiliriz. Yani bunu sırtlandığımız zaman işte dünyayı yiyip tüketen bir kuyruk, ama bu kuyruğun içerisinde tüketim malzemeleri olduğu gibi doğanın da işte parçaları var. Yani sonuçta ben de atılmış, kesilmiş ağaç parçalarını, otları da içine yerleştirdim. İşte çöpler onları sarıp yiyip tüketiyor mantığıyla da hareket ettim. Çünkü attığımız her şey doğayı yok ediyor. Atmosfere zarar veriyor. Dolayısıyla insana zarar veriyor, doğaya zarar veriyor.